Kılıç Gıda ile devam edelim. dört yüz altmış üç bin lot alıcılı, beş yüz yetmiş bin lot satıcılı. Bankof sekiz yüz elli beş bin lot almış. Satan Triv beş yüz altmış altı bin lot satmış. Özyaşartel dört yüz seksen iki bin lot alıcılı, beş yüz otuz altı bin lot satıcılı. Bankof altı yüz kırk dört bin lot almış. Satan Ziraat iki yüz on bin lot satmış. Onur Yüksek Teknoloji seksen sekiz bin lot alıcılı, altı yüz otuz sekiz bin lot satıcılı. İş Bankası yüz doksan sekiz bin lot almış. Bankof yüz beş bin lot. Satan H S B C üç yüz kırk dört bin lot satmış burada. Hareket Proje yetmiş bin lot alıcılı, dört yüz yetmiş beş bin lot satıcılı. Q N B seksen bin lot almış. Satan Halk Bankası seksen iki bin lot satmış. Altınay Teknoloji yüzde dokuz iki gündür dün tavan yaptı. Bugün de de tavana yakın şekilde kapatıyor. bir nokta bir milyon lot alıcılı, dört yüz altmış sekiz bin lot satıcılı. Info sekiz yüz dört bin lot almış. Satan Şeker bir buçuk milyon lot satmış burada. Koç Metalurji üç nokta altı milyon lot alıcılı, iki nokta yedi milyon lot da satıcılı. İş Bankası bir buçuk milyon lot alırken satan Marbaş üç nokta altı milyon lot satmış burada. Koton üç yüz on iki bin lot alıcılı, bir milyon seksen beş bin lot satıcılı. Tacirler iki yüz otuz altı bin lot alırken Bankof'ta altı yüz elli bin lot satmış. Lila Kağıt beş yüz bin lot alıcılı, bir nokta iki milyon lot satıcılı. A bir Kapital yüz altmış sekiz bin lot alırken satan Bankof yüz doksan beş bin lot satmış burada. Rönesans Gayrimenkul yetmiş yedi bin lot alıcılı, yüz seksen yedi bin lot satıcılı. İş Bankası kırk dört bin lot almış. Satan Garanti altmış üç bin lot satmış burada. Entra on iki nokta iki milyon lot alıcılı, yedi nokta bir milyon lot satıcılı. Bankof bir buçuk milyon lot almış. Satan A bir Kapital altı yüz yirmi yedi bin lot satmış burada. Odin Teknoloji doksan bir lirayla kapattı. Herhalde hisseye yatırım yapanların Mehmet A-, e, Cengiz Avcı'ya bir teşekkür etmeleri lazım. Çünkü gerçekten tahtaya sahip çıkıyor. Dün hisse, e, karanlık odayla beraber yüzde beş, yüzde altı hatta yüzde yedi düşmüştü. Bugün o düşüşün telafi ettiği gibi üzerine de koydu. Yani yatırımcılar gerçekten hani Cengiz Avcı'ya, e, yatıp kalkıp bir teşekkür etmeleri lazım. Hisseyi, e, buraya kadar getirdi. bir nokta altı milyon lot alıcılı, üç yüz altmış bin lot satıcılı. Q N B bir buçuk milyon lot almış. Bu arada Cengiz Avcı da Q N B üzerinden alıyor. Onu da söyleyelim. Satan T E P dört yüz seksen yedi bin lot satmış burada. Mogan'a bakalım. bir nokta bir milyon lot alıcılı, iki buçuk milyon lot satıcılı. İş Bankası altı yüz elli iki bin lot, Garanti altı yüz bin lot almış. Satan da Bankof bir nokta altı milyon lot satmış burada.
Artemis Halı yetmiş iki bin lot alıcılı, üç yüz altmış dört bin lot satıcılı. A L B Yatırım iki yüz otuz üç bin lot almış. Satan Q N B yüz altmış yedi bin lot satmış. Oba Makarna üç yüz yirmi dört bin lot alıcılı, yedi yüz seksen dört bin lot satıcılı. Q N B üç yüz altmış beş bin lot almış. Gedik üç yüz otuz bin lot satmış. Bankof'ta yüz yetmiş beş bin lot satmış. Alves Kablo doksan altı bin lot alıcılı, bir milyon lot satıcılı. İş Bankası iki yüz yirmi bin lot almış. Marbaş beş yüz yetmiş üç bin lot satmış. Bankof dört yüz bin lot satmış burada. Limak Çimento üç yüz elli bin lot alıcılı, bir milyon yüz elli bin lot satıcılı. Şeker iki yüz bin lot almış. Bankof seksen bin lot, Philip yüz bin lot. Yapı Kredi yüz sekiz bin lot satmış burada. Pasifik Teknoloji uzun süre sonra bir tavan gördü. E, yedi yüz bin lot var tavanda yaklaşık. yetmiş yedi doksana kadar dokuz yüz on iki bin lot var. Alış tarafında yüz kırk üç bin lot İş Bankası almış. Satış tarafında Bankof yüz kırk bin lot satmış burada. Bor Şeker yüz kırk, yüz otuz altı bin lot alıcılı, beş yüz otuz bin lot satıcılı. Akbank altmış beş bin lot almış. Bankof doksan sekiz bin lot satmış. Reeder dokuz yüz bin lot alıcılı, bir nokta altı milyon lot satıcılı. Bankof altı yüz bin lot almış. İş Bankası yüz doksan beş bin lot satmış burada. Mia Teknoloji bir nokta iki milyon lot alıcılı, iki nokta dokuz milyon lot satıcılı. Bankof bir nokta yedi milyon lot alırken İş Bankası dokuz yüz yirmi iki bin lot satmış. Kuzeyboru yüz beş bin lot alıcılı, yüz kırk sekiz bin lot satıcılı. Bankof yüz yirmi sekiz bin lot almış. Satan Yapı Kredi altmış iki bin lot satmış. Ekos yüz on üç bin lot alıcılı, beş yüz bin lot satıcılı. Vakıf yüz sekiz bin lot almış. Bankof iki yüz seksen bin lot satmış. Agrot'a bakalım. Agrot'ta tavanda on beş nokta dokuz milyon lot var. on yedi altmışa kadar on yedi buçuk milyon alış yazılmış. Bankof beş nokta yedi milyon almış. Şeker üç nokta altı. Satan İş Bankası iki nokta dört. Akbank bir buçuk. Garanti bir nokta dört. Yapı Kredi bir nokta dört milyon lot satmış burada. Evet arkadaşlar, sizlere halka arz hisselerini söyledik. Bir de Binho'ya bakalım. Tavan yaptı Binho. Tavanda da seksen iki bin lotla kapatmış. Bin yatırımlar oldu. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, BIST yüz endeksi arkadaşlar yataya yakın kapattı. Neredeyse yatay. Hani yüzde sıfır nokta sıfır beşlik bir artıyla kapattı ama son beş dakikada, son on dakikada gelen satışlarla beraber yani neredeyse eksi kapatacaktı. yüzde bire kadar artıya giden bir endeks. Şöyle alan satanlarda da göstereyim. Özellikle sabah Bankof'un alımlarını söylemiştim. Yaklaşık iki yüz elli iki yüz altmış milyonluk bir alımı vardı ama burada Bankof güven vermez. Ee, sabahtan yükselişle açar. E, birazcık alım yapar ama daha sonra satar demiştik. Senaryoyu bugün Aynı şekilde yaptı ve kapanışa doğru da inanılmaz bir mal sattı e, Bankof tarafı. Bugün en çok alan kurum Gedik altı yüz dört milyon, Ünlü beş yüz doksan milyon, Garanti dört yüz yirmi milyon. Endeksi ayakta tutmaya çalışanlar bunlar. H S B C tarafında da ufak da olsa yüz yetmiş dört milyonluk bir alım vardı. Peki Bankof ne yaptı? Öncelikle sabah iki yüz altmış iki yüz yetmiş milyonluk bir alımı vardı. Daha sonra öğlen, öğlen itibariyle saat iki ile üç arasında burayı eksi iki yüz elli milyona çekti. Yani artı iki yüz elli milyondan eksi iki yüz elli milyona geldi. Kapanışa kadar da altı yüz yetmiş milyonluk malı sattı. Ee, endeksi yüzde, e, yüzde sıfır nokta yedi artıdan yataya kadar getirdi. Hani derler ya, kulağımızın arkasına kadar sattı. Aynen öyle oldu. Hatta bazı banka hisselerinde karanlık odaya kadar sattı. Karanlık odada da alım yaptı. Mesela Garanti. Bakın şuradan göstermek istiyorum size Garanti'yi. Bakın şurada karanlık odaya girene kadar hisseyi yüz yirmi dokuz liranın altına kadar düşürdü. Karanlık odada yüz otuza çekti. Akbank'ı eksideydi. Akbank'ı da aynı hareketi de Akbank da yaptı. Bakın şurada eksiye kadar çekti. Daha sonra da artı yüzde sıfır nokta elli iki artıyla kapattırdı. Yani karanlık odada alımını, sattıklarını bir kısmını geri yerine de koydu. Ee, gerçekten yani, e, hani, e, bu işi robotlarıyla e, yani bireysel yatırımcılara hiçbir şey kazandırmadan kendisi kazanmayı bir şekilde başarıyor. Bakın ben size şimdi e, Bankof ne kadar para kazanmış bugün onu göstereyim. Şöyle baktığımızda Bankof e, bugün alımları ve satımlarına baktığımızda gerçekten yirmi milyarlık alım yapmış. Karşılığında da kırk bir milyar, kırk bir buçuk milyarlık da satış yapmış. Düzeltiyorum. yirmi nokta dört milyarlık alım yapmış. yirmi bir milyarlık da bir satım, satış yapmış. Bunun karşılığında da bu alış ve satışların karşılığında otuz bir nokta yedi milyon, bakın otuz bir nokta yedi milyon bugünlük karı var. Bunu parayı cukkaya indirmiş Bankof. Aslında sabah çok da belliydi. Sinyali de vermiştik. Şöyle bir eforçayla bakalım. Eksi yüzde bir nokta iki üç eksiyle kapattı. bir nokta dört milyon lot alıcılı, üç nokta bir milyon lot da satıcılı. Philip beş yüz on dört bin lot almış. Satan Yatırım Finansman altı yüz sekiz bin lot satmış burada. Seymen Kardeşler Gıda iki milyon lot alıcılı, altı yüz seksen altı bin lot da satıcılı. Yapı Kredi üç yüz kırk bin lot alırken satan Şeker yedi yüz bin lot, Oyak yüz kırk bin, Garanti elli sekiz bin, Bankof'ta otuz bin lot satmış burada. Horoz Lojistik yüzde bir düştü, elli üç bin lot alıcılı, üç yüz kırk sekiz bin lot satıcılı. Alan Vakıf yüz altmış üç bin lot almış, satan Ziraat doksan bin lot, Osmanlı elli dört bin, Bankof'ta yirmi iki bin lot da satıcılı. Yiğit Akü bir bakalım.
Yiğit Akü tarafında alış ve satışları kontrol ettiğimizde iki yüz yirmi iki bin lot alıcılı, bir milyon lot satıcılı Yiğit Akü tarafında. Bankof iki yüz altı bin lot almış. Satan İş Bankası üç yüz seksen yedi bin lot satmış. Şöyle bir yorum da yapabiliriz örnek olarak. Burada Bankof iki yüz altı bin lot almasına rağmen hisse artıda değil. Yani bu robotlar öyle bir e, programla çalışıyorlar ki arkadaşlar. Yani isterseler o hisseyi hiçbir şekilde e, bütün gün mal toplayarak artıyı bile göstermeyebiliyorlar. Örneğin şurada Gürsel sadece yüzde sıfır nokta altmışlık bir artısı var ama günün içerisinde mesela Bankof'un otuz bir bin lot alımı var. Bir ara yüz bin lot alımı vardı Bankof'un. Bakın yüz bin lotun üzerinde alımı vardı ama hisse yine çok az artıdaydı. Yani ama sattığında ise Bankof sattığında ise hisseyi yerle bir de edebiliyor.